Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardından tedavi amacıyla Türkiye'ye getirilen çocuklarla oyunlar oynadı, etkinliklerine katıldı. Bakan Göktaş, Türkiye'ye getirilen Filistinli çocukların Bilkent Geleneksel Sporlar Spor Kulübü'nde gerçekleştirdikleri faaliyetlere eşlik etti. Burada çocuklarla yakından ilgilenen, ok atışlarını ilgiyle izleyen Bakan Göktaş, daha sonra ok ve yayı alarak kendisi de atış yaptı. Maneje geçen Göktaş, binen çocuklarla da yakından ilgilendi. Ziyaretin sonunda açıklamalarda bulunan Bakan Göktaş, İsrail'in Gazze'ye saldırılarında Filistin'de yaşananlardan en fazla etkilenen kesimlerin kadın ve çocuklar olduğunu belirtti.
Çocuklarımızın yerleri oyun alanlarıdır, savaş alanları değil. Onların oynaması gereken, olması gereken yerler sağlıklı, huzurlu ortamlardır. Savaş ve mermiler altında değildir, bombalar altında değildir.